otuz beş mi oldu?
Biraz yumruğ sesi olması lazımdı.
Biraz zaman parası gidip
Hoca karşıya geçsin.
Hadi bismillah. Bravo hocam. Arkadaşlar,
At yere at.
böyle bir günde beni yalnız bırakmayan, başta başkanlarım Mehmet Bey, Esra siz değerli futbolcu kardeşlerim, sizinle bulmaktan dolayı gurur duyuyorum, iftihar ediyorum.
Hocam Emin Aba'nın da bugün
İnşallah uzun yıllar beraber çalışma şansı yakalarız burada veya başka yerlerde. Zafer.
Hocam kesmeyin de abanı resim.
Artık bunu Hocam sen sen yap.
Ama sana gel. Uğur devam eder. Hocam bir resim çekin.
Bravo Cafer Hoca. Vallahi bugün gerçekten çok mutlu oldum. Özellikle başkanlarım bana sürpriz yaptılar futbolcumla birlikte. Böyle güzel bir topluluğa sahip olduğum için gurur duyuyorum. Ben takıma güveniyorum. Ne zaman nerede olursa olsun bizi takımı şampiyon olacaktır. Bu doğum günü karşılığında bana en güzel ikramını, mükafatını pazar günü galibiyetle vereceğine inandığım arkadaşlarımın gözlerini öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Sizler çok çok iyi bir takımsınız. Onları rahatlıkla yenebilecek bir takımsınız. Çünkü ben biliyorum ki sizler onlardan kesinlikle iyisiniz. Herkes biliyor ki Karaköprü Belediyespor grubun en iyi takımı. Bu dışarıda da söyleniyor. Bal Ligi'nin üstünde bir takımsınız siz. Herkes söylüyor bunu. Üçüncü ligde kafaya oynaya, rahatlıkla oynayabilecek bir takımsınız. Ben sadece kendi takımıma güveniyorum, sizlere güveniyorum. İşin özü bu. Futbolcu arkadaşlarımız, ikinci başkanımız Mithat Bey, yönetici arkadaşımız Mehmet Kutun Bey doğum günü partisi hazırladılar. E, fakat gördüm ki futbolcu arkadaşlarımız doğum günü hediyesi almamışlardı. Pazar günü söz verdiler, Adıyaman Spor yenerek liderliği hediye edeceklermiş hocamıza. Biz de sonuna kadar destekliyoruz bunları. Hocamıza da bundan sonraki hem futbol yaşantısında hem normal hayatında sağlıklı, nice mutlu, huzurlu yıllar diliyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah hep birlikte mutlu günleri göreceğiz.
Amin.